Arayüzde sağ üst bölümde gördüğünüz hızlı erişim yollarıyla dilerseniz arama yapabilirsiniz. Herhangi bir konu başlığını arama yapabilirsiniz. Veya Search butonuna basarak üç D Studio Max'in Help sayfasını karşınıza getirebilirsiniz. Yardım sayfasını karşınıza getirebilirsiniz. Veya Communication Center'la isterseniz iletişim bölümüne gidebilirsiniz. Blogları ziyaret edebilirsiniz veya Autodesk'in kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Favorites butonuna bastığınızda yine eğer eklediğiniz herhangi bir favori konu varsa, konu başlığı varsa favorilerden görebilirsiniz. İsterseniz Autodesk üç yüz altmış içinde kendinize yeni bir kullanıcı hesabı açabilirsiniz. Bu kullanıcı hesabı sayesinde market üzerinde bazı özellikleri ücretsiz olarak edinebiliyorsunuz. Exchange Application bölümü Autodesk'in aplikasyon sitesine sizi yönlendirir. Bastığınız zaman Autodesk'in içindeki diğer programları isterseniz ekrana getirebilirsiniz. Bunları bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Hatta bazılarını e, telefonunuza yükleyebilirsiniz. Telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan istediğiniz gibi çalıştırabilirsiniz. En sağdaki soru işareti bulunan bölümde yine Help bölümüdür. Autodesk'in üç D Studio Max'in Help sayfasını açar. Help sayfasından istediğiniz alanı, istediğiniz konu başlığını karşınıza getirebilirsiniz.